Diğeri çok kötü bir şey olacak.
We like children.
Ben geldim.
This could
Diğeri çok kötü bir şey olacak.
En uzun yürüyüş.
Stupid ya er neydim ah. Sex with your brother, pussy bilmem ne. <laughs> Diğeri Allah'ım olacak. Diğeri müziksel şarkı birlikte bu çıktı. Diğeri çok kötü bir şey, büyülü bir şey olsun bence yani. Ya yeter artık TikTok. Diğeri vallahi yine kadın olacak ama güvensizlikle alakalı bence ya da çok güvenlikle alakalı.
Akbank.
Let's be friends so we can make it. Neyse diğeri de. <laughs> Diğeri aşırı suçlu bir şey olsun ve ben de suçlulukla alakalı ya. Benim suçluluğumla alakalı. Belly dancing gibi bir şey yaptı. Belly dancing mi deniyor artık? Kıvırtma mı deniyor? Halay oyunu mu deniyor onun dilinde? Neyse. Diğeri öyle 4-18 olacak. Yani yine hep aynı. Benim keşke hep kadın vardır. Ya da süslemek vardır. Niye bilmiyorum. Sonra takipçilere bakarız neler olduğunu. Şimdi senin bir takipçiye bakacağız. Diğeri tatlı mı olacak? Sustum ama. Al yavrum bir tane elma. Diğeri güzel gülüyorsun olacak. Diğeri aman. Güzel kız olmasın. Ama ya da güvenlikle alakalı olacak. Ay, telif yemeyeceğiz inşallah. Neyse diğeri.
Ben sustum artık ya. Çok saçma başladı bence.
Pet şişeden.
Ana evrim ağacı geldi. Ben susuyorum hacı. Vallahi diğeri de kain olacak. Diğeri gökkuşağı gelmeden önce kulağım çınlamıştı. Bence bununla alakalı olabilir.
Count one.
Oğlum bu adam kitabı atıyormuş lan. Aynı kişi mi lan bu? Neyse keşfete bakalım mı ne olacak? Keşfettekiler nursuz yiyeyim olacak. Bu ne lan? Altlara doğru, altlara doğru bilmiyorum ama kötü olabilir. Çakacağım dedi. Tamam ya, kötü değil. Bunun da mesela gözü güzeldir, yine aynıdır diye düşünüyorum. Yani. Bundan sonraki Vehbi'ymiş. Hadi bakalım uçacağım mı? Kötü bir şey olmam inşallah. Çok karışık bir keşfet ya. Ana resim gördüm. Sanatlaştık ha. Neyse bu kadar yeter, ben gidiyorum.